Bu yapıştırma mı? Evet. Bakın, evet. Bu net olarak burada arkadaşlar yapıştırılmış. Bu yılan kafası. Arkadaşlar selam. Macera başladı. Zirve adamı zirvelerde. Alttan da bir şey çıkmış. Bir yılan kafası gibi aslında başkan bu. Net olarak. Neyse ona. Gördüğünüz gibi buradan gelelim. Burada arkadaşlar mezar var. Şurayı mezarı göstereyim. Bakın. Burada duvar girişi. Şöyle gelelim. Bakın. Altı örmeye bakın. Şöyle tam yaklaşayım. Burası arkadaşlar mahzen girişi. Boşluk veriyor. İçeride de değerli veriyor. Ama yılan işareti var. Şimdi göreceksiniz. Şahmeran kafası yapılmış. Ama mezarı veriyor arkadaşlar burada. Gördüğünüz gibi yılan işareti bazı zamanda nöbetçi olarak da kullanılmıştır. Defineyi de verir. Mahzen olarak ama da şüpheleniyorum. Çünkü şurada da bir net olarak bir kafa çıkmış. Burada yeri belli. Şimdi gelelim buradan. Şuradaki işaretlere bakın arkadaşlar. Şurada bir, görüyor musunuz? Oyma yapılmış. Küçük murç yapılmış. Buradan geldiğimizde yılan burada net olarak kafası burada çıktı. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle de bir daha alalım. Bakın. Kafaya bakın. Üst taraftan geliyor. Aşağı doğru net olarak kafa burayı yapılmış. Şöyle işçiliğe bakalım. Bu yapıştırma mı? Evet. Bakın, evet. Bu net olarak burada arkadaşlar yapıştırılmış. Bu yılan kafası net olarak belli. Arka tarafta yükü var ama. Yılan yani ince yapılmamış. Bakın net olarak bakın. Arkada yük var. Geliyor. Kafa kısmı. Görüyor musunuz? Bak zirve adamı gene mükemmel define işaretlerini yakaladı. Hiçbir yerde göremeyeceğiniz bir işaret bu. Net görüntü. Arkadaşlar görüyor musunuz? Mükemmel bir işaret. Bu mükemmel yapılmış.
Çok güzel, harika.
İşçilik desen süper yapılmış.
Başka bir dedektör tutalım buna.
Mükemmel. Bir dedektörle başkan başını ara istersen. Şurada. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle de bile alayım bir daha yakın çekime. Görüyor musunuz her şey? Net olarak burada çıktı. Şöyle gene normala dönelim. İşaret süper arkadaşlar.
Kendine bakalım.
Net görüntü. Kendini ara. Evet. Şurada da iki tane kasa çıkmış arkadaşlar. Bir tanesi büyük, bir tanesi küçük. Bakın kafa aldı.
Tam da kası da veriyor ha.
Görüyor musunuz? Kasa orasanla yapılmış arkadaşlar.
Ama alan tarama da buraya veriyor ha.
Alan tarama da attı.
Burada.
Bakın. Tamam. Şöyle bir bakalım. Şunu bir daha gösterelim değil mi? Çok güzel. Buna dokunmuyoruz. Bunda yok değil mi?
Bunda yok bir şey.
Bunda hiçbir şey yok. Şurada da bir kafa çıkmış değil mi? Ona baktın mı dedektörle? Ona da baktın değil mi?
Baktım baktım.
Bir daha bak.
Yine bak.
Ona bak.
Yok.
Yok.
Her şey burada mı?
Her şey burada.
Şuna bir bakalım.
Şuna bak ya başkan, ne güzel ya.
İşçilik burada.
Gerçi arkadaşlar görüntü nasıl? Başkan dur, acele etme, başlayacağız şimdi. Buna başlayacağız. Ben şöyle güneşi alayım arkama, değil mi?
Yani.
Şu orasanlanmış net görüntü. Burada da kasa var. Neyse ona da bakarız o zaman.
Şunu bir açalım da.
Heyecandan bir şimdi o figürü görünce buna başladık. Bak başlayalım arkadaşlar. Her şey net belli. Şimdi nasıl yapacaksınız bunu?
Bunu direkt kıralım ya şeyle.
Çakacaksınız mı?
Çakalım bunu direkt.
Çakın o zaman başkan.
Şuradan bir çakalım.
Büyüğü çaksan daha iyi değil mi? Onu mu çakacaksın?
Bu yeterli bence.
Yeterli mi?
Yeter. Şuradan kıralım.
Yeterlisi o zaman tamam. Ama ne kafa yapmış adam, yılan kafası. Şahmaran sanki bu ya. He, arkada yükü var. Buldu.
Evet, dik tut başına.
Kayıyor ya.
Bence zombu vurun ya. Açmayacak onu, geri tepiyor. Zombu vur bana şöyle. Ben şuradan çekeyim. Şöyle vurun. Şöyle vur abi. Hah. Var mı?
Hayır.
Gidiyor. Evet. Net. Çakın şimdi.
Dur.
Bence geri tepiyor. Değil mi? Çatlaktan çak başka.
Şuradan. Gitti gitti vur.
Gitti ya. Bunu malina falan çıkarmaz mı? He?
Anne zor.
Malina da çıkarır. Yerini bulamadınız.
Çıkar bu ya.
Çatlama var ama kasa içeri sokulmuş, orasanlanmış çok başka.
Girer ya.
Bence malina ile yapın bunu siz.
Vur.
Heh. Çıktı çıktı, attı. Şöyle bir göstereyim mi? Bak nereden atmış değil mi? Bak arkadaşlar.
Ya nasıl? Ne biçim büyülük bu?
Şöyle bakın bakın.
Ver bak.
Nereden atmış? Atarak aşağı düştürebilirsin başka öbür tarafından ya da yandan. Bakın atmış. Oo. Piyonser başka. Temizleyin şunun içini bir. Şunu.
Aha.
Bak gördünüz mü?
Orada bak.
Parçayı al bak başkan. Bak orada ne gözüküyor biliyor musun? Şu üst tarafı kıracaksın başkan.
Aa. Hı?
Üst tarafı kıracaksın, orası var ya bak. Ha oradan aşağı ineceksin.
Şuradan kırar.
Sert.
Wow.
Bak çatlak orası. Sivri uç olacak az önceki vurduğun yerde. O kayıyor. Az önceki vurduğun yer var ya aşağıdan. Aşağıdan biraz daha aşağı. Ha oradan. Bak oradan çatlak. Yemiyor mu? Yerde. Şundan çalışamıyor musunuz? Şu çatlakları alın abi. Şunları. Abi onları düşürün. Çalışamıyorsunuz. Büyük murç vur, vur bir de zombuyla. Şimdi onu bir düşürün. Büyük murç çıkar, çarp orayı patlatsın az önceki yere.
Dur abi. Ne uğraşıyor?
Küçükle uğraşıyorsunuz.
Getir şunu. Çak şunu şunu.
Bak, temizleyin abi şöyle. Aa, şimdi az önceki yere büyüğü bir yap.
Baba.
Ucu koydun ya ucu. Ha, öyle yukarıdan aşağı doğru patlatmaz mı? Öyle içinde bir şey varsa zarar verir ama.
Hafiften vur, hafif vur. Vur vur vur. Vur.
Aa dur. Çıktı. Çıktı bak.
Oo.
Bak. Ne çıktı arkadaşlar? Şöyle bak. Şöyle biri alayım bir. Bakın. Şöyle biraz daha gördünüz mü? Ne aldık?
Şöyle kesebilirsem.
Bakın. Büyük büyük büyük. Ha büyük ya. Uğraşmayın abi, az önceki gibi tutun. Ben şöyle tutayım. Orasan çünkü küçük işlemiyor biliyor musun?
Yapıyor gene.
Yeri tepiyor o.
Vur, vur, vur.
Gitti. Ha, şimdi elinle şey yapacaktın başkan. Niye çıkardın sen onu? Şöyle yaptırsana.
Vur şunu bir de. Vur bir de.
Şöyle şöyle.
Vur.
Bak. Ne çıktı? Bak. Şuraya bak. Oo, yavruya bak, yavruya bak.
Gördün mü?
Orası, orada o şey var.
Oyuk var.
Orada cep var.
Kasa var, cep var, cep var.
Kır orayı. Al onları be. İlk başta paraları bir alın başkan.
Al onları. Dur.
Oo, cep var orada.
Dur sen dur. Getir şöyle. Oho. Bak bak.
Oo. Göstersene şu büyük parayı.
Şu bak hele.
Ne bu böyle? Arka tarafına bakayım. Başkan o cebe bir bak sen. Cebe bir del abim, orayı del. Büyükle mi yapsanız yoksa?
Küçük halleder mi orayı? Halleder ya. Yılan deyip de geçme. Bak ne çıktı arkadaşlar. Bakın şimdi bakın. Bakın.
Yılanın deliğinden yılan deliği gibi çıktı.
<laughs> Yılan cebi çıktı.
Vallahi.
Gidiyor ama bu yılanı alamayacaksınız siz, ben sana söyleyeyim. Bak.
Sonuna kadar giderim buraya. Nereye alamam?
Dur orada ne var bak, şu önüne tutmam piyonterle parça marça var mı?
Var.
Yok. İçeride var mı?
Var.
İçeride var.
Dur sen. Bak işte. Bak bak bak. Bak.
Bak nereden çıkıyor bak arkadaşlar bak.
Bak.
Abo.
Bak. Bak. Bak bak.
Başka ham bu ne böyle?
Bak.
Şuraya bakın arkadaşlar.
Bak. Dur.
Şuraya bakın. Koca delik ya. Bir cep yapmış ya. Oo. Of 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 of.
Bak bak.
Bu ne böyle?
Başkanım. Bak geliyor geliyor daha.
Bu ne böyle?
Bak geliyor daha bak.
Her yer sarı oldu ha.
Bak. Bak.
Vallahi.
Bak.
<laughs>
Geliyor geliyor. Akıyor. Yılan gibi akıyor.
Her yeri sarı yaptınız ha.
Yılan gibi akıyor ha.
Yılan zaten var.
Bak bak.
Yılan şahmeran he?
Oh, bak.
Yükü var.
Oh geldi.
İçeriden gel aktıkça sarı akıyor ha.
He.
Bir daha tut oraya başkan, çok
Var abi. Dur var abi dur.
var mı?
Var var tutmaya gerek yok. Görünüyor da kırayım.
Görünüyor mu?
Kırayım kırayım orayı. Çok derin damla ya.
Çok mu çıktı?
Dur.
Çok sarı çıkmış ya maşallah. Kasada bu kadar beklemiyordum be başkan ben.
Ya başkan bura farklıydı. Yılan ama iyi. Yılan farklı olur ya.
Ama öyle yılan bu zamana kadar belki arkadaşlar hiç görmemiştir izlediklerinde.
Değil mi?
Kafası yapılmış, arka tarafta şahmaran yükü yapılmış. Büyük tutma başkan, çatlasın. Zombuyla vursun. Kırar mı orayı da?
Getir ben bir.
Büyük orada işte zombuyla bak öyle işledi. Tut orayı abi.
Şuradan bıçak ya.
Lan yarar mı onu? Oo. Ha.
Şuraya bir kırarsak çok iyi olur da.
Öyle tutsan, kaydırmasan yarar onu. Yarar ya.
Dur be.
Bak bakalım var mı bir şey. Aha çıktı. Çıktı başkan. Nereye kayboldu o da? O da kayboldu.
Şuradadır ya. Aha burada bak.
Allah Allah.
Al şunu da.
Var mı daha? Piyantör tutsanız bir.
Var var. Var başka yılandan geliyor dedik daha.
Oo.
Akıp gel. Aha.
O zaman içeri dolu bu.
Şu başka bir şey çıktı bak hele.
He.
Aha.
Buranın ne böyle?
Yok başka. Tamam.
Bak bana bir tut bana.
Ver bana penteri. Orada. Görünmüyor ama.
Var abi ya.
Vay da.
Abi bunun içi kırın ya abi şurasını.
Çek onu bir.
Şurayı kır abi şurayı.
Şuraya bir kıralım ya.
Şurayı şuradan. Kır abi, içi dolu onun ya. Horasan yapmış adam. Oradan değil abi, oradan kıramam ki. Kırabilir mi oradan? Komple.
Şurada bir çak ya.
Kırar mı?
Çak abi. Çak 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 çak. Çak kes. Hı.
Alttan bir şey vardır diyorsun sen.
Bakacağım, bunu duruyorum burayı.
Aha.
Şimdi var bakacağız.
Varsa var ya.
He.
Niye ötüyor ya bu ya? Allah.
Metal olabilir mi?
Kırıldı mı yoksa bir şeyde? Ben onun burayı bir cep yapmış ha sen ya, değil mi başkan?
He.
Ötüyor. Hani?
Niye burada ötmüyor ama iyi de. Bakalım.
Ha nerede?
Şuralarda var mı?
Nerede ötüyor? İçeride ötüyor.
Aa, aşağıya gidiyor.
Allah Allah.
Allah Allah Allah.
Şu tut ya.
Şu bunun altı sağlam mı?
Sağlam.
Şuradan yarmaz bunu değil mi?
Yarar yarar abi.
He?
Getir de şöyle kıralım ya. Bakacağım.
Tövbe yarabbim. Emin misin sen?
Yarar abi yarar orayı da.
Tam gitti. Zaten bu dökmemiş başkan orasan.
Aa.
Aha oradaymış ya.
Aha.
İçinde bak.
Ondan öten.
Orasan abi. Bak orasan abi.
Bir de şuraya kır ya. Bunu
Kır abi kır, orasan doğru.
ne çıkacağı belli değil ki. Şöyle çak bakalım.
Ha öyle evet.
Şöyle bir çak varsa bakalım.
Patlatsın değil mi başkan orayı?
Yani.
Tamam kaldırttır. Tut bana başkan, orada ne var daha içeriminde, daha kayayı mı yok edeceğiz herhalde.
Yok.
Az önce o varmış bak.
Yok yok git.
Az önce o varmış.
Aynen aynen.
Şöyle altlara da bakalım.
Altlara bak başkan düşmesin.
Demir çek.
Demiri alayım.
Yok abi.
Yok. <laughs> Ama nasıl yere yapmış ya?
Bak niye demin yapıyoruz?
Hı?
Demek buluyor abi bak.
Başkan şunu da açın ya. Hı?
Bir de diyorum şuna baksak ya.
Onu da aç abi.
Bu boş olmaması mümkün değil ha. Bunda da olabilir.
Hı?
Bunda da şüphelendim.
Ona aç bakalım abi.
Tut şunu ya. Tut bari.
Merak ettim ben onu.
Girişeyim şunu amına koyayım.
Ama ne kadar çıktı ha?
Nasıl güzelmiş ya.
Giriş bağım ona başkan. Aha, o da tutun bağım ona.
Ne oldu?
Kır abi oraları bir. Bu da yapıştırma başka.
Bak hele bak bak.
Orası. Piyonter mi tutacaksın, dedektör mü tutacaksın bunu? Dedektör tut ya başka.
Getir abi.
Dedektör tut ya. Hani bir şey yok.
Yok da.
Dedektör tuttun mu sen az önce başkan ona?
Ya tuttum da acaba ikisinden mi şey?
Yok, tutmadın değil mi sen onu?
Ona tutmadı ya.
Yok tutmadım. Şu demirleri.
Araba.
Lan.
Alıyor.
Allah Allah.
Alıyor abi.
Alıyor, onda da var ha.
Bak orada yok. Abi var var, iyi ki tutmuşum ha, gör.
Burada var.
Ha vallahi ha.
<laughs> İçeri gidiyor.
Bakın şu yönteme bak da nokta atışı yap buradan bir.
<laughs> Tut tut.
Halledelim.
Sen dediğin gibi tutmasak gidecek mi?
Ya boşa gidecek ya.
Vallahi.
Bak.
Bunda bir şey.
Allah Allah.
Derinde o zaman dedektör aldığını.
Yani derinde. Derinde olabilir aynen. Kırmamız lazım. Bayağı.
Şöyle gel bana aşağı doğru başka. Şu aşağılara bak.
Nasıl yok lan?
Dedektör tut bir daha ya.
Dedektör aldı.
Getir.
Bir daha tut abi şunu ya. Yoksa boşuna uğraşmayalım başka. Peki ben başkan elini tutsun bana.
Ne ya bu?
Dur bana dur, toz atma. Abi şu bölümü kır abi, kır.
Var ya. Tam nokta atışı.
Kır abi orayı kır. Piyonter almıyor, o küçük siyah olsa alırdı.
Şu yana geç başkan. Şu yana geç. Çak şuradan şunu.
Heh, yukarıya çık abi sen.
Çak. Nasıl çalışırsan ben tutayım şöyle.
Sen böyle sen vur, ben böyle çekeyim seni. Yukarıdan çekeyim ben.
Bir saniye başkan. Sen bir çek şurayı.
Kaya var, kaya var. Kayayı çek.
Kaya var. Başkan. Bundan şimdi çalışamayız biz. Evet.
Tamam. Orada da orayı da tutalım. Bak orada da bir şey çıktı.
<laughs> Oraya da dur.
Vallahi.
Dur dur. Oraya da bakalım.
Başkan biraz bu tarafa doğru çek.
Küçükle çak ya o zaman.
Aa.
Dur bakayım.
Ana abi. Piyonter tut şimdi.
Fiyatör ver bir de.
Dedektörün piyonter açık mı piyonter? Dedektörün ne ötüyor buralarda abi?
Allah Allah.
Dedektör tut abi, yoksa gene bir daha bir. Sen tut başkan, dedektör tut yoksa.
Getir abi şunu ya.
Yoksa bırak burayı. Mineral mi var başkan?
Yok abi.
Mineral ayarı yaptın ona değil mi, ayrım ayarı?
Yaptım yaptım yaptım. Bir saniye başkanım.
Çekil bak.
Bir daha bakalım.
Allah Allah.
Aa var. Var.
Hem de
Şu bölgeyi sen muşla kır abi, küçük küçük.
abi hem de yaklaş da.
Kır abi kır. Orasan kır. Şununla mı kıran? Keskiyle mi kıran? Neyle kıran? Bir bak bakalım, genişlet şu yavruyu. Çok yukarı çıkma istersen. Yukarıdan mı acaba?
Aşağı doğru geleyim bir ya.
Ha, kıra kıra.
He.
Kırıyor değil mi?
Hı.
Orasan ya kırıyor. <laughs> Ama işçilik zor ya burada.
Ya sen nerede?
Aha bir şey çıktı oradan başka.
Göremedim ben de. Sen gördün mü?
Niye sarı sarı bir şey var ama.
Oraya büyüğü tut başkan.
Baksana. Büyüğü tut parçalasın. Oo, elma gibi açıldı orada. Ne varsa vardır burada içinde.
Bu he dur.
Dur abi.
Bir dakika.
Gel. Oo. Güzel açıldı ama.
Aha aha. Kamera merceğinde dur. Dur elleme. Bire getireyim bir zonlama yapayım dur.
Oo. Ha nerede la?
Bakın bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar bakın. Yık abi, kır orayı, kır başkan yandan. Yandan çak o vur tarafından.
Dur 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 bir dakika.
Büyükle. Ha, oradan bir tane çakın patladın şunu. Ha oradan başkan.
Şöyle.
Aha aha düştü, bırakın.
Bırak bırak bırak.
Kır.
Az da buraya. Kır kır kır.
Oo, paraya bak. Nereye be bunu piyonter nereye alacakmış bunu?
Baba. He.
<laughs> Sen de var ya.
Baba başkan.
<laughs>
Sana ne dedim, buraya da tutalım demedim mi?
Abo, aynı. Ne kadar sarı çıktı burada.
Koy şuraya.
Bunu diğerinde bak buraya attım bak.
Temiz. Aha bir de şey var farklı. Koy getir şuraya şunları.
Elini alın, elinize abim, elinize alın onu, oraları şey yapma. Sen aç elini başkan ya da biriniz.
Doldur abi doldur. Doldur abi doldur.
<laughs> Başkan ne bu lan?
Wow. Bak bak.
Piyonter o yüzden almıyormuş piyonter'i.
Almaz diyor. Sen nereye alacak onu?
Ulan var ya, biz de diyoruz dedektör niye ötüyor burada ya?
Demek ki ben de birine ötüyor sandım ha.
Ben şuradan da şüphelendim az önce kırdığı yerden.
Ona da bakacağım, ona da bakacağım da.
Çok <laughs> Ona da kamera arkasında bak başka.
Başka. İyi ki diyorum buraya şey yapmışsın ya.
Bir kır orayı ya.
Aldım tekrardan orayı.
Tut sen şunu.
Şunu kır yamacı başkan, içeride varsa bir daha bir dedektör tutalım değil mi?
Yani.
Abi tüm uğraşsan ya. Adam nereye zulalamış? Şuraya bakın arkadaşlar ya. Bu böyle farklı, böyle farklı geldi ha bu sefer burası bana çok.
Böyle.
Bu yılanın işçiliği zormuş başkan.
Zor ama ne güzel malı var.
Mezara hiç kimse giremez odaya o zaman.
<laughs> Mezara vallahi girer de. 3 ayda ne girer işte.
Tamam.
Yok başkanım burada.
Şurayı bir dedektör tut başkan bir daha. Tutalım da işi sağlama alalım değil mi şimdi?
Yani bak burada da boş verecektik. Boş verecektik burayı da. Ama ne şahane ya.
Ne yer ama ya değil mi?
Yani.
Şu yamaca çıkan yere de tuttu o kamera arkası dediğimiz yaparız dediğimiz. Yok değil mi? Yok. Yok yok, şu yılanı bir gösterelim ya. He?
Yılanı göster, yılan elleme.
Şamaran kafa he? Başka.
Bunu kırma başkan.
He?
Bu yılan dursun.
Yok ya, şuna bak ya. He?
Güzelliğe bak ya.
Şuna bakın arkadaşlar ya. Şuraya bakın, yakın çekim yaptım size. Adam nasıl yapmış şunu bak, yukarıdan iniyor ama yılan arkada yükü var. Kafaya görüyor musunuz? Ben buradayım dedi ama çıkanlar süper.
Ya süper, süper, süper.
Şu karşıda da göz. Giriş neredeydi orada gördüğünüz ilk olduğu yerde mezar açmıyoruz. Şuna bak ya. He?
Çok güzel ya.
Arkadaşlar. Gerçek harika ya. Bu videoya arkadaşlar bir beğeni atsın abi. Biz bu kadar anlatım yapıyoruz arkadaşlara ama bize beğeni gelmiyor biliyor musun?
Aynen.
Çar çakala geliyor ama.
Aynen doğru.
Ama bundan sonra arkadaşlar böyle olursa, bu videoya da beğeni gelmezse ben bundan sonra bir iç işaret göstermeyeceğim başkan.
Direkt kıracağız.
Sadece keyfine öyle çekeceğim.
Aynen aynen.
Arkadaşlar kapatıyorum. Kendinize iyi bakın bakın. Neler çıktı neler burada bak görüyor musunuz? Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Takipte kalın, hoşça kalın.